Kameralar, insanların dünyayı nasıl gördüklerini ve hatırladıklarını değiştiren, fotoğrafçılık tarihinde önemli bir yere sahip olan teknolojik araçlar. Hepimizin saniyeler içinde fotoğraf çekmesini sağlayan kameraların tarihi on dokuzuncu yüzyıla kadar uzanıyor. İlk kameralar oldukça büyük boyutluydu ve fotoğraf çekmek için günlerce hazırlık yapmak gerekiyordu. Ancak teknolojideki hızlı gelişmeler ile kameralar da giderek küçüldü ve fotoğraf çekmek basit bir dokunuş haline gelene kadar kolaylaştı. yirminci yüzyılda kamera teknolojisi büyük ölçüde gelişti. İlk renkli fotoğraf bin sekiz yüz altmış bir yılında James Clerk Maxwell tarafından çekilirken, George Eastman tarafından icat edilen dünyanın ilk kurşun kaplı film rulosu bin sekiz yüz seksen dokuz yılında piyasaya sürüldü. Bu gelişmeler ışığında Leica gibi şirketler başta olmak üzere daha hafif ve daha taşınabilir kameralar üretmeye başlandı. Bu kameralar daha iyi lensler ve diyafram kontrolü ile birlikte daha yüksek kaliteli fotoğraflar çekmeye imkan sağlıyordu. bin dokuz yüz otuzlarda otuz beş milimetrelik film standardı benimsendi ve bu da kameraların daha da küçülmesine yardımcı oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında fotoğrafçılık öncelikle askeri bir amaç için kullanılıyordu. Savaşın ilerleyişini izlemek, stratejik noktaları belirlemek ve düşmanın pozisyonlarını gözlemlemek için kullanılmaya başlanmıştı. Ancak zamanla askeri güçlerin fotoğrafçılık konusundaki ihtiyacı arttı ve savaşın tarihi boyunca birçok asker fotoğrafçı olarak görevlendirildi. İkinci Dünya Savaşı sırasında kameraların kullanımı yaygınlaşırken, aynı zamanda fotoğrafçılık dünyada ilk defa bir hobi haline geldi. bin dokuz yüz yetmişlerde Sony ve Canon gibi şirketler ilk dijital kameralarını tanıttı. Bu kameralar dijital görüntü işleme teknolojisi sayesinde film kameralarına kıyasla çok daha hızlı ve daha pratikti. Ancak ilk dijital kameraların düşük piksel sayıları ve yüksek fiyatları piyasada yaygınlaşmasını zorlaştırırken kameraya olan ilgiyi henüz başlamadan bitiriyordu. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte fotoğraf çekmek daha önce hiç olmadığı kadar kolay ve eğlenceli hale geldi. Ancak profesyonel fotoğrafçılar hala daha kaliteli ekipmanlara ihtiyaç duyuyorlardı ve bu da kameraların tarihinin sürekli olarak yeniden yazılmasını sağlıyordu. Dijital kameraların bu denli hızlı gelişmesi fotoğrafçılığı tamamen değiştirdi. Artık yüksek çözünürlüklü fotoğraf kareleri elde etmek saniyeler sürüyordu. En iyi dijital kameralar, yüksek piksel sayıları, iyi objektifler, hızlı otomatik odaklama ve düşük ışıkta yüksek performans gibi özelliklere sahipken, hepimizin cebinde taşıdığı telefonların kameraları hiç de azımsanmayacak seviyelere kadar gelmişti. Sonuç olarak kameraların teknolojisi hızla gelişmeye devam ediyor ve fotoğrafçılık her zamankinden daha fazla kişi tarafından benimseniyor.
Kameraların tarihindeki bu süreç, insanların dünyayı nasıl gördüklerini ve hatırladıklarını tamamen değiştirdi. Bugün herkesin kolayca erişebileceği yüksek kaliteli kameralarla insanlar yaşamlarının anılarını yakalamak için mükemmel bir araca sahipler. Ve bu aracı başta sosyal medya olmak üzere hayatımızın hemen her anında kullanıyoruz.